İster polis olsun, ister jandarma olsun, güvenlik kuvvetlerinin temel görevi vatandaşların can ve mal güvenliğini korumak, huzur ve güven içerisinde yaşaması için gerekli tedbirleri almak ve işlenen suçları da daha büyümeden başlangıcında önlemektir. Ancak görüyoruz ki güvenlik kuvvetleri bu görevlerini yapmak yerine can ve mal güvenliğini korumakla yükümlü oldukları halkın üzerine saldırı, şiddet, işkence uygulamaktan geri kalmıyorlar. Halkın üzerinde tehdit olmaktan geri kalmıyorlar. Jandarmanın yaptığı tüm uygulamalar bunun bir eseridir. Yapmış oldukları idari para cezaları ile ilgili tutanaklar tamamen yasa dışıdır. Usulsüzdür. Kendilerine göre idari para cezası tutanakları tutup masa başında tebliğ etmedikleri halde tebliğ etmiş gibi işlem görüp daha sonra vatandaşı tebliğ etmiş gibi bu itiraz hakkının kullanmasını önlemek için, çünkü arkasında on beş günlük itiraz hakkı süresi var, onu da kullandırtmayıp bu on beş gün içerisinde maliyeye tahakkuk ettirilmesi ya da tahsil ettirilmesi için bildirimde bulunup bu cezaların uygulanmasını ancak maliye üzerinden görüyoruz. Jandarmanın köylülerle karşı karşıya gelip tebliğ ettiği hiçbir evrak yoktur. Jandarma evrakta sahtecilik işlemi yapmıştır. Suç işlemiştir. Can ve mal güvenliğini korumakla yükümlü olduğu köylülere karşı husumet içinde olmuştur. Ve jandarma üzerinde taşıdığı silahlı kuvvetler üniformasına ve silahlı kuvvetler geleneğine aykırı, utanç verici davranışlarda bulunmuştur. Bu durumu burada bildirmek istiyoruz. Bu bir gerçektir ve bu köylüler bu jandarmanın uygulamalarına maruz kalmaktadır.